Bu yüz benzemiyor. Bak bu burnundan bir daha yaratılmadı ha. Bu bir tane. Şu kulağın bir benzeri yok ha. Bunların olmadığı gibi mizaçlar da benzemiyor. Karakterler de birbirinden farklı. Kimsenin huyu birbirine benzemiyor. Herkes farklı farklı. Gözleri şu anda kimlik olarak kullanıyorlar ha. Değil mi? Gözünü gösteriyor adam geçiyor. Telefon benim gözü görüyor açıyor yani. Başkasını gösterir açmıyor. Niye? Bir tane var çünkü. Kimlik bak. Geçtim gözden. Parmak izleri. Hiçbiri birbirine benzemiyor kardeşler. Bundan da geçtim. Saçından şuradan bir tane kıl çekiyorsun. Bülent abi şuraya attık. Tak. Yani oradan o saçtan senin kim olduğunu buluyorlar. Saçın da benzemiyor. Allahu Ekber ya. Ya ne yüzü ya? Kafanda o kafanda o yüzde ne kadar sakal varsa, saç varsa, kıl varsa zerrelerine kadar D N A'ları bile birbirine benzemiyor. Kardeşler D N A, D N A testinde ne yapıyorlar? Kimsin kimliğini, şecereni çıkartıyorlar. Şecereni çıkartıyorlar. Şimdi D N A'da bak o D N A diyor ki üzeri içinde kırk altı ciltlik ve her cildi yirmi bin sayfa olan bir bilgi barındırıyor. Sadece küçük bir D N A molekülünde. O her insanın o D N A'sına değil mi? O kadar bilgiyi yerleştireceksin. Bendeki bilgi Ergin'deki bilgiden farklı. Sendeki bilgiden farklı. Hiçbiri birbirine benzemiyor. Allahu Ekber ya. Sanatında akılları hayrete düşüren zat. Ya sesler birbirine benzemiyor ya. Bak ses de bir şifre. Kokular benzemiyor. Bak sesinin tonuna göre değil mi? Benim sesim benim kimliğim yani. Bir sesleri birbirine benzetmemek için bütün sesleri bilmek. Ya bu ses ne ya? Ya kardeşler nasıl bir mucize ya? Bu dil lakır lukur iniyor aşağı bir şeyler diyor. Havayı titretiyor. Şuradan değil mi? O hava zerrelerinde yayılıyor. Cenab-ı Hak iki üç tane kemik koymuş. Tak o ona vuruyor, o ona sinyaller beyne gidiyor. Allah Allah bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir mucize kardeşler ya?